Gönüller sultanı olan milletimizin son yüz yüz elli yıldır gönüllerden düştüğü ama yeniden gönüllere girmeye başladığı bir dünyada Diyarbakırlı güzel kardeşlerim, Sezai Karakoç salonuna hoş geldiniz. Kültür Merkezi. Gelemeyecek kadar rahatsızdım. Ama Diyarbakır'ı çok seviyorum ben. Ve Diyarbakırlıları düşününce, Diyarbakırlıları düşününce gelebilecek kadar ayağa kalktım. Bundan hiç kaçınmadığımı herkes bilir. Ve her kitap imzaladığım kardeşimle konuştuğumu, muhabbet ettiğimi, fotoğraf çektirdiğimi, o esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kumda yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum, ölüme baş kaldıran dertli uykum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahum da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı, renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Bundan daha kısa bir şiir yıkılışımızı bu kadar acı bir şekilde anlatabilir mi bilmiyorum. Bir gün lazım olur. İlhamla gelenin bir hikmeti vardır dedi. Hiç çıkarmadık. Ve biz gökkuşaklarına aşinaydık. Çünkü gündüzleri bize masal anlatan Gülçehreli nenem, ki adı Gülçehre'ydi zaten, gökkuşağının rengini bile kirletti. Ve aldılar masallardan gökkuşağını getirdiler. Tam da insanlığın merkezine yerleştirmeye çalışıyorlar. Hollywood'da bir aktör Filistin'le ilgili bir paylaşım yaptığında sözleşmesini feshediyorlar. Anlayın şimdi o filmleri falan kimin yaptığını. İşte bu köleleştirme mekanizmasının bir devamıydı o gökkuşağının kirletilen renkleri. Geçmişte Hitler'in, bugün Netanyahu'nun, geçmişte Nemrud'un, bugün Biden'ın, geçmişte Firavun'un, dünyanın bütün tiranlarının ve müşrik ve kafir krallarının temsilcisi olarak üstünlüğü öne çıkaran şeytan secde etmediği için kovuldu. Bunların zihniyet dünyasını anlayalım diye. Ne diyorlar biliyor musunuz? Orada bir sapkınca bozdukları eski Tevrat nerede? Kurban oluruz onun yoluna. Bu dünyanın göğüne şu anda yazın. Herkes kendi haksızını cezalandırsaydı bu dünya böyle olur muydu? O zaman Amerika Filistinlilerin tepesine bombalar düşürsün diye değil. Dediğim gibi yani bu mesajın sadece bizlere değil, bütün insanlığa ulaşması lazım.